Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Half-Life 2'ye kaldığım yerden devam ediyorum. <clears throat> En son işte buralara gelmiştik. Buralara we don't need no education. Şimdi aslında ben bugün 3 video yüklemeyi planlıyordum ve ayrıca GTA videosu olacaktı biri, ancak ikisi de olmadı. Ve yani aslında iki video çekmem gerek. Yani iki videoyu çekmem kesinlikle gerekiyordu. Ben de Half-Life 2'yi bari sonuna geliyoruz. Bitirelim dedim. Şimdi yine bunlara bineceğiz. Half-Life 2'nin sonuna geliyoruz. Bari en azından çekim video dedim ve bu sefer kısa bir video çekeceğim çünkü şarj bayağı yani şarj yetmeyecek. Bir 10 dakika falan olduğunda direkt videoyu bitirmeyi planlıyorum. Lan niye durduk? Yürüsene. Ha, ilerle. Ha, Allah Allah ya. Adama bak. Lan! Bu ne? Pis stalker. Adi stalker. Kaka stalker. Kaka bubu stalker. Abo yakalandık biz. Aha aha. Aha abo yandık. Yandık. Aha aha resmimizi çekiyorlar, çekmeyin. Patron yok, çekmeyin. Yalnız şu sıralarda Cem Yılmaz'dan çok fazla espri alıyorum var ya. Herhalde daha yeni izledim ya. Neyse. <laughs> Ay yakalandık işte. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Burası size tanıdık geldi mi? Hani ana menüde böyle resim vardı. Heh işte ora. Ya ya ya. Neyse işte ya, burada yakalandık işte, bizi fark etti. Şimdi şöyle bizim zombi olmamızı istiyorlardı. Stalker olmamızı istiyorlardı. Biz de insan gibi insan, adam gibi adam, Gordon Freeman. Gordon Freeman da ya. Kafiyeli olsun diye dedim öyle. <laughs> İşte adam gibi adam, Gordon Freeman olduğumuz için bizi dışladılar. Biz onlara lan niye? Ha, ha tamam, görüntü geldi. Ve ışıklar, ses, görüntü, ışık. Şöyle aha azıcık da ucundan olsa böyle gündüz vakti şeyi gördük. Ha şuradan tam görünüyor. Böyle tepeden City 17. Hey be, burayı kurtarıyoruz oğlum işte.
Yürü be. Yürü Gordon be. Kim korumuş seni, senin gibisini? Ben Gordon. Sen de Gordon. O yüzden adın Gordon. Gordon Freeman işte. Tamam sustum neyse. Daha fazla iğrenç espri <laughs> yer yok. Bu arada Dark Energy ve son bölüm. Hayırlı uğurlu. Lan hayır alma onu. Ya o benim göt. Ya pis satıcı.
I'll take him from here.
Satıcı.
Don't struggle, it's no use.
Kes lan satıcı. Sattın bizi.
Until you're where he wants you, there's nothing you can do. I'm sorry, Gordon.
Pis satıcı. İndirin de şuna bir vurayım ya. Ya hala bunun içindeyim yalnız ha. Çıkarın lan. Oğlum vallahi üstümde heavy suit de var, böyle çok sıkıştım.
Inhabited by vast meteorological intelligences, worlds stretch across the membranes where the dimensions intersect.
Ha yine konuşuyor. Ha, bizimki yine konuşuyor. Yine birilerini işe almaya çalışıyor. Bu sesle yani başka biri olsa, Dr. Breen yerine başka biri olsa. Lan oğlum ne olduğunu bilmiyorsun.
Impossible to describe without looking at diagram.
Bırak ver şuna ya.
What I've seen is also beyond words, Breen.
Ya onun ne olduğunu bilmiyorsun. Bırak.
Genocide. Indescribable evil.
Evet, indescribe.
Good God.
Aa Eli. Ben de yakalandım be pampa.
Well, if it isn't Gordon Freeman at last.
Görüyorsun halimi. Ya ya.
What's this? I'll put it over there.
O ne ya?
Have my gratitude, Doctor.
Sen İngilizceni.
First you lead me straight to the doorstep of my oldest friend.
Oğlum ilk önce İngilizce konuşmayı öğren. Ben bile senden daha iyi İngilizce konuşurum.
Then you deliver yourself.
Bu sesle İngilizceyi rezil ediyorsun ya.
If I'd known you were going to come straight up to my office, I wouldn't have bothered hunting you in the first place.
Yürü git ya, sana bakmıyorum bile. Yürü git, sallamıyorum seni. Ne haber Eli? Sen bak Eli. Ne haber?
Having both of you in my keeping ensures I can dictate the terms of any bargain I care to make with the Combine.
Kes lan. Pis satıcı. Orospu. Sattı bizi. Eli sattı ha, biliyor musun?
Dr. Breen.
Huh.
Wallace.
Yes, Judith, what is it?
Evet, Wallace. Vay adı bak Wallace.
The bargain we should be making is for Eli's life so he can continue his research.
Lan millet soy isim olarak kullanıyor onu.
Thanks to you, we have everything we need in that regard.
Rezil herif.
You're more than qualified to finish his research yourself.
Oh oh oh.
What neither you nor I can do is convince that rabble in the streets to give up their senseless struggle.
Lan Eli görüyor musun? Sakso çekiyor. Böyle yağ çekiyor daha doğrusu. Daha kibar bir dille söylemek gerekirse.
Yet Eli refuses to speak the words that would save them all.
Evet Eli, Eli.
Save them? For what?
Eli, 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 Eli.
If you won't do the right thing for the good of all people, maybe you'll do it for one of them.
Sen Eli bak söyleme ha, bir bok söyle. Aha. Ha siktir oradan.
Alyx.
Alyx'i de yakalamış.
Dad!
Orospu.
Gordon?
Evet Gordon.
God damn you, Breen, you let her go.
Gordon beni sonunda. İlk önce babasını görüyor.
I told you, my old friend, will you let your stubborn short-sightedness doom the entire species?
Doğal aslında ama ben de niye trip atıyorsam. Ulan keşke kurtarsaydık baban da var ya. Boş yere buralara geldik.
Will you give your child a chance your mother never had?
Çek lan. O tükürdü.
How dare you even mention her?
Uhuhuhu, uhuhu, bullshit dedi, tükürdü.
Alyx, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature.
Yani tükürdü de bullshit demedi. Çek lan elini, bak ağzını yüzünü senin dağıtırım.
You haven't seen a bit of it yet.
Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a Combine portal.
Lan sen sinirlendim yine ya Allah'ım ya, şu orospuyu gördükçe sinirleniyorum.
Go ahead, Breen. If that's the worst you can do, send us both through your portal.
Evet bence de.
Oh, it's hardly the worst. You might find that hard to believe once you get there.
Lan hayır, Eli'ye bir şey yapma lan.
It isn't necessary.
Abo ana kız da gidiyor.
I agree. It's a total waste.
Lan Alyx.
Fortunately, the Resistance has shown it is willing to accept a new leader.
Lan Alyx'i niye götürüyorsun? Tamam pederi götür, peder.
And this one has proven to be a fine pawn for those who control him.
Ya. Ya kes ya.
Don't listen to him.
Seninle işim olmaz.
How about it, Dr. Freeman? Did you realize your contract was open to the highest bidder?
Dinlemiyorum ya. Şş, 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 Alyx dinlemiyorum. Bak dinlemiyorum. La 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 la. Dinlemiyorum, dinlemiyorum.
I understand if you don't wish to discuss this in front of your friends.
Dinlemiyorum ki, dinlemiyorum ki. La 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 la.
I'll send them on their way, and then we can talk openly.
Kız dinleme dediği için, Alyx dinleme dediği için
Don't step on it.
Dad, I'm so sorry.
dinlemiyorum ha. Yoksa yani la.
Alyx, sweetheart.
Ne diyor ki bu? Merak et. Anam ne yaptı?
Judith, what do you think you're doing?
We're doing what I could never do alone. We're stopping him.
Ananı avradını.
Guards, get in here!
Satıcı dedik, orospu dedik. Tüm laflarımı geri alıyorum. Kurtardın bizi. Aferin.
They know you betrayed them. They'll turn on you.
Kes lan Betrayed betrayed.
Judith, Dr. Mossman, please!
Sorry, Wallace.
Öldür, vur lan. Vur. Kafasına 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 geçir şunu.
Don't.
Don't, bence de don't. Lan hayır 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 hayır.
Hurry!
Arkanda arka lan, lan kız arkana bak
Dad, hang on.
You fool!
kız. Kız.
Watch out, he's gonna...
No!
He's gonna ah! Hayvan. Daha kullanmayı bilmiyorsun. Ne kullanıyorsun öyle ya? Salak yemin ederim gerizekalı ya. Of ya, kaçırdık ya.
Dad!
Salak yemin ederim gerizekalı ya.
There's no time, Alyx. He's on his way to the portal.
Evet.
You'll need this.
Hayır. O ne? O ne?
Dr. Mossman, Judith, look after my father.
Efendim. Şu ya. Bence de bak yani biz şimdi yine dünyayı kurtarmaya gidiyoruz.
I'm not saying goodbye.
Ben de demiyorum ha. Şş, ben de.
Come on, Gordon. Let's go.
Hadi gidelim hadi hadi. Silah yok mu silah? Tamam ben bunu kafasına atarım gördüğüm yerde. Hadi gidelim.
Gordon, we haven't known each other very long, but I know you didn't have to do this.
Evet işte bu. Silahımı da aldım.
I had to rescue my father, but you...
Ya yok önemli değil ya. Kayınpeder bir şey olmaz.
Thanks for coming after me.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Önemli değil, önemli değil.
Hey, listen.
Sonuçta yani kayınpeder olacak ileride.
That's him.
Hani nerede? Hani? Ha sesini duyduk. Tamam ben de niye gaza geldiyse. Evet evet. Yani şimdi lan düşme.
There he is.
Sen bana lazım olacaksın. Yahu Alyx içimden geçti ya. Dur dur bayıltayım ben onu. Aa geçmedi ya, geçmedi. Dur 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 dur.
Damn it, not again!
Ya geçmiyor bu. Dur kafasına düşer belki. Şuradan atayım. Ya <laughs> geçmiyor, ağlayacağım.
He left behind.
Hah tamam.
Gravity gun.
Neyse intikamımı aldım sayılır yani.
He doesn't have a clue, does he?
Evet bilmiyor bunu, salak burada unutmuş.
I wonder where he's going.
Dur bari şunları sökemiyorum. Ha işin var senin. Şunu hiç söke. Oo baby sle.
This is the Dahl's dark fusion reactor. It powers their tunnel and antenna device.
Ha cam varmış lan. Buradan direkt geçmeye çalışıyorum ben de.
We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr. Breen.
Evet bence de hadi durduralım. Oyunun sonu geliyor zaten. Şimdi ya arkadaşlar
I can't shut it down. Looks like he's turned over control to the other side.
bir piçlik yapacağım da işte.
You'll have to go into the core and do what you can.
Tamam tamam, yaparım yaparım.
Get in the elevator and I'll let you in.
<laughs> Tam 10 dakika oldu şu an ve bu geri geldi lan. Neyse o lazım olacak zaten. Gel bakayım. <laughs> Lazım olacak <laughs> Allah'ım ya, lazım olacak zaten diyorum sanki ileride. Bu görev için çok önemli falan diye böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi keseceğim ki bundan sonraki bölümde son bölümümüz olacak Half-Life 2 ile. Aslında yani devam edebilirim de şarj yetmez. Video gider. O yüzden burada bitiriyorum. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.